Danny sürekli olarak boynunda özel bir tasma ile dolaşır. Onu takarken zararsızdır. Fakat tasma çıkar çıkmaz saldırgan bir köpeğe dönüşür ve efendisine sorun olan kişiyi öldürür. Bart, Danny'e karşı insafsızdır. Sürekli onu dövüp aşağılıyordur. Fakat Danny bunun bir çeşit ilgi alaka göstergesi olduğunu düşünüyordur. Bir gün para için birçok insanı dövdükten sonra Bart, Danny'yi eve götürür. Bir adam alnının kanadığını fark eder ve ona bir sargı bez verir. Fakat Danny o kadar saftır ki ne yapacağını bilemez. Kafesine geri dönüp kum torbasını yumruklar. Ayrıca elinde birinci sınıfa ait bir kitap vardır. Yeni kelimeler öğrenir ve öğrenmeye meraklıdır. Ertesi gün borçluları tehdit etme rutinine devam ederler. İçlerinden biri Bart'a borçlu zengin bir iş adamıdır. Bu adam ilgilendikleri diğer insanlar gibi değildir. Çünkü tasma olayını biliyordur. Bart'ın Danny'yi aktifleştirmesine izin vermez ve tasmasını çıkaramadan önce onları dövmeye başlarlar. O sırada Danny kafası karışık şekilde bakmakla yetinir. Ne yapması gerektiğini bilmiyordur. Bart kurtulur ve sonunda Danny'nin tasmasını çıkarır. Bu, Danny'nin içindeki canavarı serbest bırakır ve adamlarla dövüşüp kısa sürede işlerini bitirir. Olağan dışı dövüş yeteneği orada duran bir adam tarafından fark edilir. Adı Wyatt'tır ve yeraltı dövüş maçları organizatörüdür. Danny'e bakınca bir sürü para kazanma fırsatı görür. Borçluyu bayağı bir hırpaladıktan sonra Bart parasını alır ve oradan giderler. Danny onun hayatını kurtarsa da adam öfkelidir. Çünkü onu döverlerken kurtarmamıştı. Danny'ye değersiz bir hayvan olduğunu söyler ve Danny'nin bu şekilde olmasının arkasında onun olduğu gerçeğini görmezden gelir. Devam etmeden önce birbirinden ilginç ve sürükleyici filmler için abone olmayı unutmayın. Günün son durağı olarak bir antika deposuna giderler. Son sıkıntının aynısı olmamasından emin olmak için Danny'ye içeride beklemesini ve ışığa bakmasını söyler. Kırmızıya dönerse içeri girmesini ve ona yardım etmesini söyler. Danny beklerken odadaki bir piyanoya gözü takılır. Kitapta gördüğünü hatırlar ve ilgisini çeker. Birkaç tuşa basınca kör piyanist oraya gelir. Adamın adı Sam'dir ve piyanonun akordunu yapmak için gelmiş. Danny'nin piyanoya ilgi duyduğunu anlar ve ona yardım eder. Bu, Danny için yabancı olduğu bir deneyimdir. Çünkü hayatında hiçbir zaman kibarlıkla davranılmamıştır. O esnada Danny hiç konuşmaz fakat Sam bunu umursamıyor gibidir. Odaklanmak için saatin tik tak sesini dinlemesini söyler. Bu ise efendisinin izlemesini söylediği alarmı hatırlatır. Danny kırmızı ışığın yandığını görünce Bart'ı bulmaya gider. O ve adamları düşmanlarını yenmeyi başarmış fakat bu esnada bayağı bir yara almışlar. Karargaha dönünce Danny azarlanır ve hakarete uğranıp kafesine atılır. Sonrasında Wyatt, Bart ile tanışmaya gelir ve bir iş teklifi yapar. Danny'nin mevcut şampiyona karşı dövüşmesini ister. Dövüş ölümüne yapıldığı için alacağı para muazzamdır. Danny mevcut şampiyonu yenerse Bart bir servet kazanacaktır. Bu yüzden teklifi hemen kabul eder. Ertesi gün Danny'yi ringe götürürler.
Rakibi ise 3 yıldır bu oyunda ve hiç yenilmemiştir. Herkes onun üzerine bahis oynar ve ona güveniyorlardır. Fakat maç başlar başlamaz Danny boynuna 3 adet güçlü yumruklar atar ve bir dakika içinde adamı yere serer. Wyatt böyle bir mücevheri bulduğu için sevinçlidir. Bart'a paranın bir kısmını verip dahasını sonra vereceğine söz verir. Karargaha geri dönerken Bart'ın keyfi yerindedir ve Danny'e ne isterse onu dilemesini söyler. Danny de piyano istediğini söyler. Fakat Bart bir köpeğe müzik aleti almanın gereksiz olduğunu düşünür. Birden bir kamyon araçlarına çarpar. Dün dövdükleri zengin iş adamı Bart'ı öldürmesi için adamlarını yollamış. Aracı da yoğun ateşe tutarlar ve haydutları indirmeyi başarırlar. Fakat Danny sağ bırakılır ve ona bir kurşun bile gelmez. Efendisi öldüğüne göre gideceği bir yer vardır. Antika deposu. Danny, Sam'i bulunca Sam onu ayak seslerinden tanır. Fakat Danny yardım isteyemeden önce yere yığılır. Uyandığında yumuşacık bir zemin üzerinde olduğunu görür. Yabancı bir odada olduğunu anlar. Meğerse Sam onu evine getirmiş ve onunla ilgilenmiştir. Bu yüzden Sam sonunda uyandığı için sevinir. Danny hala kibar davranılmasına alışık değildir ve yeni yer onu ürkek yapar. Sam'in üvey kızı Victoria eve gelir ve korkmuş haldeki Danny yatağın altına saklanır. Danny'nin özel biri olduğunu anlar ve küçük piyanoyu yatağın altına iter. Piyanodan hoşlandığı için kullanabileceğini söyler. Yemek zamanı aile Danny'nin gelmesini bekler. Danny oraya gelir ve piyanoya sarılı haldedir. İnsanların yanında hiç yemek yemediği için her zaman yaptığı şekilde köpek gibi yemeye başlar. Victoria onu durdurur ve etrafı dağıtmadan düzgünce nasıl yenileceğini öğretir. Danny'nin tuhaf davranışları aileyi güldürür ve Danny'nin şimdiye kadar hissetmediği şekilde hissetmesine neden olurlar. Sonrasında Sam, Danny'yi tetikleyen tasmayı çıkarmayı dener. Danny kimsenin dokunmasına izin vermez. Bu yüzden Sam onu zorlamayacaktır. Ertesi gün Sam ve Danny Victoria'yı üniversiteye bırakır. Ayrılmadan önce Danny'yi yanağından öper ve bu onu heyecanlandırır. İlkokul kitabında öpücüğü görmüştür ve tecrübe etmek onu mutlu eder. Sam bunu fark eder ve gülümser. Sam ayrıca Danny'nin akıl sağlığını etkileyen kötü aşamalardan geçtiğini de fark eder. Sosyalleşmesi için Sam onu markete götürür ve kasiyerle konuşmasını ister. Gergin olsa da Danny, Sam'in insanlarla konuşmasını şaşkınlıkla izler. İlerleyen saatlerde Victoria'yı üniversiteden getirmesi istenir. Gergin bir şekilde onunla buluşur ve ikili dondurma yemeye gider. Akşam olunca Victoria uyuyamıyordur. Bu yüzden Danny'yi uyandırır ve ona piyano öğretmeye çalışır. Sam onları duyuyordur ve sonunda Danny'nin onlara karşı açıldığını duyduğu için gülümser. Danny kısa sürede hayatlarının bir parçası haline gelir. Bir gün Danny ve Sam marketteyken bazı serseriler kavga etmeye başlar. Sam ve diğer insanlar korkuyordur. Fakat Danny hiçbir şey yokmuş gibi meyveleri değerlendiriyordur. Sonrasında Sam ona öyle bir durumda nasıl sakin kaldığını sorar. Danny basit bir şekilde cevap verip onların ona saldırmadığı için karışmaması gerektiğini söyler. Sam bu cevaba meraklanır ve Danny'nin geçmişini sorar. Danny'nin masumluğunun vahşice kullanıldığını anlar ve onun için acıma duyar. Haftalar boyunca aile olarak mutlu yaşarlar. Danny sonunda Victoria'nın tasmayı çıkarmasına izin verir ve onsuz da sakin kalır.
Sonrasında bir gün Sam bir piyanoyu tamir için onu da götürür. Alet üzerinde çalışırken Sam, Victoria mezun olduğunda New York'a taşınacaklarını söyler. Danny'nin kalbi kırılır. Çünkü tekrar ailesiz kalacağı anlamına geliyordur. Fakat Sam onu da yanlarında götüreceklerini söyler. Sonuçta artık ailenin bir parçasıdır. İşten sonra Danny paranın yarısını alır. Çünkü Sam'e yardım etmiştir. Heyecanla markete gidip herkese hediye almak ister. Fakat çıktıktan sonra Bart için çalışan bir adamla karşılaşır. Bart'ın hala hayatta olduğunu söyler. Her yerde onu arıyordur. Çünkü Danny onun ana gelir kaynağıdır. Danny gelmeyi kabul eder çünkü ailesinin kim olduğunu bilmek istiyordur. Ertesi sahnede Danny Bart ile buluşur ve annesi hakkında sorular sorar. Bart onu yol kenarında bulduğunu ve ailesini bulmak için bakılmadıklarını anlatır. Sonrasında Danny'yi başka bir ölüm kalım dövüşüne götürür. Patronu tasmayı takar ve sonrasında çıkarınca o numaranın artık işe yaramadığını fark eder. Danny öldürmeyi reddedince tehlikeli rakibinin olduğu dövüş ringine atılır. Adam Danny'ye saldırmaya başlar fakat Danny karşılık vermiyordur. Dövüşü ilginçleştirmek için daha çok dövüşçü ringe gönderilir. Fakat vahşice saldırıya uğrasa bile Danny karşılık vermiyordur. Bir anda adamın biri eline basınca Danny'ye bir şeyler olur. Eski haline geri döner ve kısa sürede rakiplerini indirir. Günün sonunda Danny yine dayak yiyip kafesine atılır. O sırada Sam ve Victoria onun için endişelidir. Onu bulmak için nereye bakacaklarını da bilmiyorlardır. Ortalıkta kimse yokken Danny kafesinden çıkar ve Bart'ın ofisinde bazı resimler bulur. Bir resimde kendini tanır ve bir piyanonun başında annesiyle oturuyordur. Bart'a saldırır ve son kere annesi hakkında sorular sorar. Bart da annesiyle birlikte olduklarını ve ona aşık olduğunu anlatır. Bir hastalık yüzünden annesi ölünce Bart onu aileden biri olarak kabul ettiğini söyler. Ertesi gün bir işe giderken Danny aile kelimesini duyunca Sam ve Victoria'ya hatırlar. Arabayı çevirip kazaya neden olur ve bu fırsatla oradan kaçmaya başlar. Bundan sonra gerçek ailesine geri döner. Onlar da sonunda Danny geldiği için sevinirler. Annesi hakkındaki hikayeyi öğrenmeleri üzerine de onun için üzülürler. Victoria resmin arka planını açıklar ve Sam daha önce gittiği konser salonu olduğunu anlar. Danny'nin annesi hakkında daha fazla öğrenmek için oraya giderler. Oradaki çalışan Danny'nin annesini tanır. Fakat bir gün oğluyla ortalıktan kaybolduğunu ve hiç geri dönmediğini söyler. Victoria resimdeki piyano notalarına bakarak müziği çalar. Müzik, Danny henüz küçükken annesinin çaldığı müziktir. Bu ise yıllar boyu unuttuğu hatıraları geri getirir. Annesi fakir bir müzisyenmiş. Bu yüzden Bart'tan borç para almış. Görüşmeleri esnasında Danny'yi onlardan saklamış. Fakat bir gün Bart onu öğrenir. Oğlunu görmelerini istemeyince kadın öldürülür ve Danny'yi kaçırırlar. Hafızasını geri kazanınca Bart'ın ne kadar tehlikeli olduğunu fark eder.
Sam ve Victoria'nın eşyalarını toplayıp acilen şehirden gitmelerini söyler. Fakat ayrılmadan önce Bart ve birçok adamı Sam'in binasına gelir. Danny güvenlikleri için Sam ve Victoria'yı saklar ve haydutların dikkatini dağıtmak için oradan kaçar. Sonrasında Bart'ın tuttuğu ve Danny gibi yeteneklere sahip biriyle karşılaşır ve ikili dövüşmeye başlar. O esnada adam birden pencereden düşmek üzereyken Danny elinden geleni yapıp onu kurtarmayı dener. En sonunda Bart Danny'nin peşinden gider ve yaşadığı daireyi bulur. Onunla gelmezse Sam ve Victoria'yı öldürmekle tehdit eder. Danny sevdiklerini kurtarmak için gönülsüzce pes eder. Fakat Bart'a yeterince yaklaşınca ona saldırır ve öfkeyle dövmeye başlar. Sam ve Victoria onu durdurmak için dolaptan çıkar ve onun bir katil olmadığını söylerler. Her şey sakinleşince üçlü birbirine sarılır. O esnada polis gelir ve işlediği tüm suçlar için Bart'ı tutuklar. Son sahnede Danny ve Sam bir piyano resitaline gider. Victoria'nın sahne aldığını görüyoruz. Çalacağı parçayı özel birine adadığını söyler ve yıllar önce Danny'nin annesinin çaldığı parçayı çalar. Danny onu mutlulukla izleyip gözyaşlar döker. Filmin sonuna geldik. Film hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğendiyseniz bana destek olmak için kanala abone olun. Hoşça kalın.